Her mevsimin yakıştığı bir şehirdeyim. Baharı kokluyorum naz bilmez sardunyadan. Lavanta kokuyor odam. Yağan yağmur, yanan mum. Bende derin bir iç sıkıntısı, nasıl anlatsam. Gün biterken unutsam incindiğim ne varsa. Bugüne yeniden başlasam. Söz uçar, yazı kalır derlermiş, ne gam. Sözün hükmü uçana, yazınınki silene kadarmış. Yaşadıklarımızmış sonsuza dek kalan. Sahi, nasıl kurtulur insan bir kalemde istemeden yaşadıklarından?